Kanal altının düzenlemiş olduğu ses yarışması başlıyor. üç Şubat'tan Nisan ayına kadar Türk Halk Müziği, Türk Pop Müziği, Türk Sanat Müziği dalında tam altmış bir bin kişi bizi aradı. Bu akşam Türk Pop Müziği dalında yarı finale kalan finalistler yarışacak. Bir hafta sonra Türk Halk Müziği dalında, on beş gün sonra da Türk Sanat Müziği dalında finalistlerimizi izleyeceğiz. Bundan sonrasını sevgili Melih Kibar'a bırakıyorum.
Evet sevgili Müge, altmış bir bin katılım oldu. Bu altmış bir bin katılımın e, on dokuz bini Türk pop müziği dalında katılan arkadaşlardı. Bu on dokuz bin kişi tek tek kasetleri dinlendi, bıraktıkları telefon mesajları dinlendi ve e, bunlardan yetmiş dört kişisi e, Kanal altı stüdyolarına çağrıldılar. yetmiş dört kişi önce yirmiye, sonra da dokuza indirildi. Bu dokuz yarı finalist bu akşam bizlerle beraber olacak ve yarışacaklar.
Bu akşam yarışacaklar ve dokuz yarı finalist beşe inecek, değil mi sevgili Melih?
beşe inecek, evet.
Bir an önce başlayalım istersen yarışmamıza, çünkü yarışmacılarımız da heyecan içindeler. O zaman sen bu akşam jüri heyetinin başkanlığını yapacaksın.
Evet.
Şöyle görev başına alalım seni.
Ben şimdi görev başına, sana da başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Kanal altı Ses Yarışması Türk Pop Müziği jüri heyetini tanıtıyorum şimdi. Melih Kibar, jüri başkanı. Neşe Erberk, Manken Ajansı yöneticisi. Tayfun Dinçer, Kanal altı yönetmeni. Selçuk Başar, besteci. Selmi Andak, besteci, MESAM temsilcisi. Şahin Özer, yapımcı. Koral Sarıtaş, Raks Müzik Yapım temsilcisi. İlhan Şeşen, Popsav temsilcisi. Zeynep Talu Kurşuncu, söz yazarı. Neşe Toptaş, Bugün Gazetesi televizyon sayfası editörü. Osman Yağmurdereli, sanatçı. Sekizinci yarışmacımız Sinem Kılınççete. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğan Sinem Kılınççete, Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde orta ikinci sınıf öğrencisi. Küçük yaştan itibaren ciddi bir müzik eğitimi görmek isteyen yarışmacı bu fırsatı şu ana kadar yakalayamamış. Seslendireceği parça Sorma.
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman.